Tamam, bir daha sen şimdi sen açıkla bana. Bak seçiyorum.
Neyi açıklayayım? Ha şey, bir saniye.
Aç. Hı.
Grail Red diye bir tane sistem var. Tamam mı?
Evet, evet.
Bu sistem içinde, bu sistem sıkıntılı bir sistem. Çevre sistemlerden işte şeyler var.
Hı.
Wanted adamlar var. O wanted adamları avlıyorsun. Daha sonra bir tane şey var orada. Ballard Gateway diye bir yer var. Ballard Gateway'e gidiyorsun.
Evet.
Şey, bu bir sistem değil şey. İstasyon, station.
Evet.
Oraya veriyorsun.
Bunu.
%99 içine girersen en düşük ödül alıyorsun. Yani top 5'e girersen, en iyi 5 commander arasına girersen 10 milyon ödül kazanıyorsun. Artı Global Awards diyor. Yani global ödül diyor artı yani. Bir de bunun üstüne global ödül de veriyor. Ama global ödül neye göre dağıtılıyor bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı.
Global Progress diye bir şey yazıyor ya. Orada yazdığı şu. 2 milyar 541 milyon para var.
Evet.
Kredi kazanılmış şimdiye kadar.
Havuzda. Aynen, havuzda o kadar para var.
Ha, bu belki bize dağıtabilir. Yani kaç kişi katıldıysa onlara dağıtabilir. Ya da başka bir şeyden yapabilir.
Tamam haydi. O zaman ben seçtim şeyi. Neydi? Grill Red. Sen seçtin mi?
Ay ben seçmedim. Dur bakayım, 7-0 yapsam seçer miyim?
<laughs>
Yok, seçemedim. <laughs> Şu Galaxy Map'ten bakayım da ben bulayım. Ne kadar uzak mı?
4 jump bende. Senin şeyin de yüksektir jump'ın. O geminin.
Benim jump'ım 16 falan ya. Neydi ya adı? Unuttum, adını unuttum. Bir söylesene.
Grail Red.
Grill
İki tane L var sonunda. Grail Red. Red'in sonunda iki tane.
Grail mi tek L öyle mi?
Şeyde gösteriyor. 2 L 2 D var Red'de. Red'de de. Şey ya Galaxy Map'te gözüküyor ya, sarı ikonları var.
Ha, ha gördüm. Aa, ben niye Kevin Skinner almadım ya? Tüh.
Gerek yok ki. Gerek yok ki. Bende var ya.
Unuttum.
Bende olunca oluyordu ya.
Olur mu?
Ferdanans var şurada.
Oluyor mu?
Mas.
Vallahi bilmiyorum sanmıyorum. Oluyor mu?
Oh, Wanted alıyor alıyor. Wanted diyor. Ben bunu bir tarayayım. Biliyor şuraya geliyor bana doğru.
Para para.
Şunun power plant'ini seçelim.
Bana uzak şu an biraz. Ne o?
Fer-de-Lance.
Fer-de-Lance'ı arkadan vuracaksın bir tane, motorları düşüyor ya.
Aha.
Fer-de-Lance'ın motoru düşüyor. Motoru düştüğü anda patır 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 hemen böyle. Bir burst yapıyorsun Fer-de-Lance'a, Fer-de-Lance GG. Sen başladın dövmeye herhalde Fer-de-Lance'a.
Aha. Birisi daha sıkıyor. Sen mi sıkıyorsun?
Yo. Şu an sıkıyorum ben.
Sık sık. Kaçırma. İniyor adamın canı gidiyor yani.
Ben vuruyorum şu an canım.
Ulan iki de füzelerim ıskalıyor.
Liberalmiş ya. Liberalleri öldürüyoruz şu an.
<laughs>
Ay burası çok keyifli şu an.
Öldü. 52 bin de verdi.
Evet.
Güzel.
Şimdi kim var?
Şimdi bir şunu tarayayım. Ha bu polis.
Bak Torvald Shield var.
Bunlara geç. Ha nerede?
Ya bana saldırıyor mu?
Biri sana saldırmış.
Saldırmıyor.
Ne?
Torvald Shield 7 yap 0 yap.
Nerede saldırın?
Abi ne kadar kalabalık burası.
Nerede ya? Seçemiyorum. Kimse yok.
Abi bu kalabalıklık dedi. Torvald Shield yok mu sende şu an?
Ya sıkıyor musun sen o adamı şu an? Ya da
Hayır sıkmıyorum. Adamı arıyorum ben de şu an.
seçtin mi ya da ne bileyim.
Neyse.
Şurada birine sıkıyorlar ya bunlar.
Aynen. Kime sıkıyorlar?
Ben de göremedim. Ha şurada Torvald shit aynen.
Diamondback. Oo, sana dedim adam.
Ha şimdi görüyorum. Sen sıkmadın ya, göremedim ki.
Peki bu herif ölmüyor. Ona kaç puan?
Ben tarayayım onu da ölmesin ben.
Yani 20 tane geliyor şu an adama ve ölmüyor yani.
Öldüreceğim ben şimdi onu. Ölecek şimdi.
Aa beni kim sıkıyor?
Öldürdüm. Sana biri mi sıkıyor anlamadım. Şu polis, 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 polis.
Yok. Bir tane Eder var şurada. Yok clean.
Hepsi oha lan hepsi polis. He, ha.
Evet. Çok fazla polis var. Hay ama abartmış yani hayı.
Aynen.
Adamlar hayı abartmışlar yani.
Hayvan oğlu hayvan.
Şurada federal.
<laughs> Şurada aynen gördüm. Yardıralım.
Bilmem de iyi bir FPS'si düşme olmuyor bende.
Yani ısınmadıkça problem yok. Isınıyor bazen.
Isınmaması için şey yapacaksın işte.
Ay laptop zaten benim.
60'a sabitle, 60'a.
Ya.
Oyun içi 60'a sabitle FPS. 60'tan fazlasını zaten algılayamıyorsun ki. Boşu boşuna ısınıyor ekran kartı. Yani ısınmasını istemiyorsan bence öyle yap. Elite Dangerous grafik ayarlarından. Ben öyle yaptım. Ben de boş gereksiz ısınıyordu yani.
Evet.
Gerek yok 60'tan fazlasını.
Aynen.
Vay Ferlans. Yalnız zırhını yapmış adam. Ben de işte bunu yapamadım. Para yoktu. Lan ölme.
Aa benim laser'ım düzeldi kendi kendine.
Ha, bekleyince düzeliyor bazen. Sonra tekrar gidiyor falan.
Yalnız adam düşmüyor ya kardeş.
Tabii canım. Düşecek ama illaki bir yerde. Çok hızlı lan. Fena hızlı ha. Acayip.
Sana sıktım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz. Da şu adam. Hadi. Bir tanesi dedi sadece. Hadi. Oha. Plazma da çok iyi de işte denk getirirsen. Öleceksin. Ağzına edeceğim senin. Ha. Oh yeah.
Adam ne çafattı be kardeşim be.
Ay ya.
Vallahi billahi.
Gemiye sırf full çep doldurmuş ha.
Oha paraya bak.
Ha, 117 bin.
Paraya bak.
Evet.
Ve bu yarı yarıya bölünmüş hali biliyorsun değil mi?
Evet. Aynen 234 bin falan işte.
İşte çok değil mi?
Şimdi
Çok güzel değil mi?
aynen bence de güzel. Benim gemide çıtır çıtır sesler geliyor. Sen mi sıkıyorsun falan?
Bana da geliyor. Birimize sıkıyor mu? Ne oluyor bilmiyorum. Ha sana sıkıyor dropship.
<laughs> Nerede ya?
Dropship.
Nerede ya? Ben göremiyorum hiçbir şey.
Arkanda hemen arkanda.
Yo.
Daryon EP Tellek. Şeyden bak.
Seçtin mi?
Yok sıkmıyor galiba.
Seçtin mi?
Seçtim ben. Ben seçtim. Evet.
Ben göremiyorum. Hayır yok bende. Sen hiçbir şey seçmemişsin gözüküyor. Oha, bir sıkıyor vallahi. 65 canım oldu lan. Oha. Ya abi şunu yapmasın şu oyun ya. Şu jump yapıyorum ben direkt.
Tamam. Dur bakayım bana saldıracak o dingil.
Tekrar giriyorum sen. Ya şunu yapınca sinir olurum yani. <clears throat> Dön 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 dön. Geldim tekrar.
Seni göremiyorum şu an. Ha gördüm. Tamam. Şuradaki adamı seçtim. Şu muydu beni bana sal.
Ben de o adam seçtiler ya.
Heh tamam, şimdi gözüküyor bak.
Dario MPT.
Şimdi gözüküyor bak.
Görüyor musun?
Evet şu an görüyorum.
Ben bu
Dur. Geliyorum bakayım ne kadarmış onun kontrol ödül başına. 60, 83 bin bir tarayayım bakayım.
Aa, equivalent'ım vardı.
Onu indireceğim, onu çok pis indireceğim onu. Demin bana sıkarak bak. 83 binde kaldı it. Neyse. Ah be. Hala kalkan mı sıkıyor bu? Lan. Oha bana çarptı. Of. Nerede o? Hadi lan. Ah be, denk getiremedim.
Alt kanalım da mojo oldu. Şey oldu. Malfunction oldu.
Oha kaçtı.
Ah kaçtı.
Hay hayvan vay. Vay hayvan. O cam gitti. Aa, power distributor gitti. Aa, kendi kendine sıkmaya başladı mı gemi? Şey yapmaya.
Under attack mi? Oha, shield'ım düştü.
Senin shield'ın düştü benim.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Aa!
Benim 23 canım kaldı lan. Hayvan gibi sıkıyor. Adamı göremiyorum adamı.
Sana sıkanı göremiyor musun?
Hayır yani görüyorum da arkamda kaldı bir türlü. 19 canım kaldı, 19.
Biz o bebeği yiyemedik değil mi?
Şey giriyor ya. Allah'ım hadi. Hadi bir daha.
Yok kanka. Adamlar bana döndüler ya. Beni de patlatacaklar şimdi.
Oha hayvan oğlu. Hayvan.
Kaç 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 sen kaç. Şey yapma.
Yok abi inat ettim ya.
Bir sürü para var üstünde. Oha! Bak benim şey yaptığım anakonda, bana saldıran anakondanın %20 canı var. Şeyler saldırıyor.
Şuna da saldırsalar keşke. Of çarpma. Allah'ım. Nerede bu? Nerede bu? Bir indiremedim pezevengi ya. 21 canı kaldı.
Hadi artık öl artık. Hadi. Lan çarpma. 12 canım kaldı, 12. Elimde bir şey var. 12 canım kaldı. Allah belanı vermesin. Öl artık ya. 9 canım kaldı. 8 kaldı. 7 kaldı. Onu öldürmem lazım. Hayır. Dur. Çarpma. Bana biraz birisi yardım etsin. Manyak olacak. Ah öldüm.
Kanka shield'larım şimdi geliyor.
Öldüm. Öldüm.
Valla. Onun %30 canı var.
Öldüm vallahi.
Nerede? Oo.
%5 canı kaldıydı, öldüm ben. Niye yardıma gelmedin?
%5 değil onun %30 canı var.
Hayır ya, %5 ya.
Kanka shield'larım yoktu.
Ha.
Ayrıca başka bir gemi bana saldırıyordu. Anakonda, diğer anakonda var ya bana saldırıyordu.
Vallahi ben hiç anlamam. <laughs> Şaka şaka.
Şey yapma <laughs> hala ağlama.
<laughs> Yok yok.
Şimdi senin bıraktığın anakonda bana saldırmaya gelecek.
İyi iyi, oh çok güzel. <laughs> Oh oh. Neyse ben kahvemi içeyim.
Dur bakayım şurada.
Abi ya gitti, neyse. Kurtarırız o paraları ya. Ben onu kurtaracağım eminim yani. Abi.
Valla kurtarırsın ya.
Ne yapacağım biliyor musun ben?
Güzel güzel. Galaxy Seyahatname'yi gördün mü?
Ha gördüm o.
Aa, Connection.
Aynen. Ben mi gittim sen mi gittin?
Ben gittim. Yok sen mi gittin? Ben mi gittim? Bilmiyorum ki. Neyse. Sen oyunda mısın şu an?
Evet sen.
Ya ben şimdi bağlanıyorum. Ya çekmiş bir tane Elite Dangerous videosu izledim de şey çok kötü ya. Hiçbir şey bilmeden girmiş yani. Hiç araştırmamış bile.
Yani evet. Ya o da yani ben de öyle video sevmiyorum yani. Hani şey olarak hani mesela bilgilendirici video çekerken hiçbir şey. Alo?
Alo ben buradayım.
Ha.
<laughs> Dinliyorum ben seni.
Anladım. Ha, mesela tamam. Hani bilgilendirici video çekerken hiçbir şey bilmeden yapmak biraz tabii şey kötü oluyor.
Saçma.
Hani ben elimden geldiğince mesela araştırıp şey emin olup ondan sonra çekiyorum. Yoksa öyle hani dalgasına çekersem ayrı, ona bilgilen öyle bir başlık koymuyorum da.
Tabii canım. Yani demiş ki işte Horizon. O da çok %100 eminim Horizon diye telaffuz edilmiyor da. Diyor ya Horizon işte günce şeyini alamamıştım. Aldım bayım nasılmış? Gezegene indim bitti. Oh mis. <laughs> Çok kötü video olmuş ya.
<laughs> Ya o da daha emin şey. Bu arada ben bunları kayıt ediyorum. <laughs>
Ha yapma ya. Abi buradan selamlar.
Beni izlemiyordur zaten. Ne izleyecek beni ya? Ben kimim ki falan.
Galaxy Seyahatname.
Gerçekten. Ben onu izliyorum ama takip ediyorum.
Yok şimdi o şey yapacak ya.
Hı.
Ya tabii canım severek takip ediyoruz da Elite Dangerous biraz boktan olmuş.
Evet.
Şey
Hı.
<laughs> iyice neden?
<laughs>